Selamlar gençler. Sizlerle birlikte Goodfellas Roleplay'deyiz. Benim de sunucunun sahibi Burak var. Hoş geldin. Bahset bize bu sunucudan Burak. Nedir, ne değildir, nerede geçiyor?
Sunucumuz Amerikan konsept. Hard bir sunucu. Hard rollerin döneceği bir sunucu olacak. Sadece yazılı olacak. Los Santos'ta geçiyor. Onun haricinde Türk aileleri yasak. Türk aile isimleri kesinlikle olmayacak. Onun haricinde Rusya, diğer ülkelerinki olacak. Bunun sebebi de hani Türk ailelerinde çok rol bozucu şeyler olduğu için böyle karar aldık.
Okey. Bu arabaların hepsi çekiliş mi?
Sadece kırmızı BMW M4'ü çekilişle vereceğiz.
Ha, okey. Bunlar donate araçlar galiba.
Aynen, donate araçlar.
Okey.
Öndeki BMW'yi çekilişle vereceğiz. Onun yanında bir kişiye de VIP 3 30 günlük VIP 3 vereceğiz. İkinci olan kişi üzülmesin diye.
Okey, mantıklı. En azından herkes kazansın istiyoruz. Güzel.
Aynen.
Bunları da göstermiş, bildirmiş olduk. Biz şimdi sistemlerimize geçelim. HUD yazdım. Karşıma seçim çıktı. Name tag tercihi de varmış.
Evet.
Okey.
HUD'ları, radarı, gösterge, arabaya bindiğimiz zaman gösterge, name tag, bunları tek tek seçebiliyoruz.
Aynen.
İki tane HUD'umuz var. Hepsinde ikişer tane var. Hani oyuncu istediğini seçebilsin, oynasın diye düşündük.
Mantıklı bir hareket. Güzel olmuş.
Onun haricinde IGS'yi böyle sade bırakmak istedim. Hem FPS açısından hem de sade olsun dedim. Hani obje falan bilmiyorum. Çok sunucuyu zorladığını düşünüyorum.
Bir de bu alanda çıkmışız tabi. Her yarım saatte 5000 dolar para. Yani burada AFK bırakırsanız gençler
Aynen.
veya sosyal rol yaparsanız, ki onu düşünüp zaten buraya sandalye vesaire konulmuş. Ne bileyim, burger shot konulmuş.
Evet.
Burada da öyle bir olay var, aklınızda bulunsun. Sade olması da güzel olmuş. En azından alışılmışın dışında olur.
Burası borsa sistemimiz var burada. İki tane.
Hoppala. Ha, döviz ve bitcoin al. Dövize bakalım.
Aynen.
Şöyle bir yazalım.
Evet. Orada zaten karşına çıkıyor. Bütün şeyleri sana gösteriyor.
Slash döviz işlemleri yazıyoruz gençler. Bakınız burada karşımıza iki adet, pardon, tek seçenek çıkıyor. İkiymiş. Bir döviz çeşitleri, bir de döviz durum. Şimdi döviz durum yazalım bakalım. Karşımızda doların alım ve satımları, euronun alım ve satımları mevcut. Ayrıca döviz yazamadık. Çeşitleri varmış. Çeşitler olarak da aynen dolar ve euroymuş.
Buradan da satın alımlar.
Hani dolar slash dolar al slash dolar sat, euro al euro sat şeklinde sanırım.
Yani öyle. Çünkü bir de para sürekli değişkenlik değeri gösterecek. Gerçek hayatta olduğu gibi.
Tabi sabit durması zaten mantıksız olur.
Karar da edebilirler. Aynen öyle. Kar edebilirler.
Burada da Bitcoin al var.
Burada da
Bitcoin satış sistemi, satış ve alış var. Satış ve alım yapabiliyorsunuz. Çıkış için de sanırım logoya tıklıyoruz. Doğru muyum?
evet, doğrudur.
Aynen. Aklınızda bulunsun. Böyle de bir olay var.
Şimdi buradan çıkmadan bir F1 panelimizi göstereyim.
Okey. F1'e tıkladık.
Böyle bir
Burada sunucu ekonomisi var. Sunucudaki bütün parayı gösteriyor. Doğru muyum?
aynen. Evet, sunucudaki bütün parayı gösteriyor. Bunu biz kendimiz güncelliyoruz.
Ha, sunucudaki araç kadar, sunucudaki araçlara kadar var.
Hani
Konuşamadım.
bunu işte kendimiz güncelleyeceğiz. Oyuncular hani ne kadar sunucuda paranın aktığını falan görsün diye, yani ne kadar para olduğunu bilsinler diye. Hani bunun sebebi de şu: ona silah verdiniz, buna şunu verdiniz, buna şunu verdiniz, böyle muhabbetler dönmesin. Hani herkes neyin ne olduğunu daha rahat görebilir diye düşünüyorum yani.
Mantıklı mantıklı. Cumhurbaşkanı, Başbakan, Eyalet Valisi, Müdür falan baya güzel olmuş. F1 hoş. Şimdi gençler bir koli taşıma mesleğine geldik. Bakın burada bize verilmiş zaten nerede ne yazacağımız. Koli boşluk al yazıyoruz. Kolimizi aldık. Sonrasında burada bir komutumuz var mı?
Burada bir komutumuz yok ama şu an galiba bakta kalmış. Araca doğru yürüdüğümüz zaman normalde bırakması gerekiyor.
Ha, okey.
Veya E tuşu olması lazım.
O bagaj <laughs> açıyor sanırım. Aynen.
Aynen. Onunla ikisi çakışıyor. Onu düzeltirim ben.
Okey, tamam.
Çünkü onu da göster istersen.
Yani anladığım kadarıyla burada E'ye basıyoruz değil mi koymak için normalde?
Evet. Evet.
Fakat etkileşim sistemiyle bug'a girdi.
Basıyorsunuz.
Çakıştığı için daha doğrusu. Bug'dan ziyade. Şu an koyamıyoruz fakat sunucuda gördüğünüz gibi çalıştığını görmüş olun. Bunu göstermiş olalım biz size.
Evet.
Etkileşimi buradan kaldırdıkları zaman bütün olay çözülüyor. Aklınızda bulunsun. Böyle de bir sistem var. Şimdi gençler buraya yetkililer farm oluşturdu. Burada bunları böyle kafanızın estiği gibi oluşturamıyorsunuz. Yetkililer oluşturabiliyor. Buraya geldiğinizde mesela bak benim var. Burada slash farm kirala yazıp belli bir miktar karşılığında kiralayıp içeri giriyorsunuz. Girdikten sonra burada çapamız, küreğimiz, suyumuz var. Su kabımızla birlikte. Bakın mouse'u getirince su seviyesi falan diyor. Burada çapalarla, küreklerle kazıp içerisine tohum atıp sulayıp yetiştiriyorsunuz. Böyle bir farm sistemi var. Kanalda birçok kez göstermiştik. O yüzden olduğunu göstermek istedim size. Gelip kullanabilirsiniz. Gençler slash market yazdığımızda karşımıza böyle bir panel çıkıyor. Değişik bir panel. Alışılmışın dışında, o yüzden güzel. VIP fiyatları falan gereksiz ucuz diyebilir miyim? Diyebilirim.
Biraz güncelleme yapacağız.
Aynen.
Araçlara baktığımda araçlar da tadında. Fiyatları da burada yazıyor. Tofaş'ta varmış. Onu da gördük. Gayet de ucuz. Animasyonlar var. İsteyeni hani burada çünkü bazen animasyonlardan bug yapıyorlar gençler. Hasar almama tarzı. O yüzden ücretli olduğunu düşünüyorum. Silahlara geldiğimizde Tec 9, Shotgun ve benzeri silahlar da var. Colt 45 20 TL ucuzmuş. Tabi hak ekletebiliyorsunuz bunlara. Aklınızda bulunsun. Gayet güzel bir market arayüzü mevcut. Genel olarak da sunucu böyleydi anladığım kadarıyla.
Evet.
Daha fazlası da siz sunucuya girdiğinizde olacaktır. Emin olabilirsiniz. Sürekli güncelleniyor çünkü. Zaten açıklamaya Discord linkini bırakacağım. Giriş yapmadan önce oradan güncellemeler odasına bakarsınız. M4 çekilişine de katılmayı unutmayın. VIP de veriliyor. Onu da baştan söyleyelim. Belki atlayarak izleyen olmuştur diye söylüyorum. Bir şey söylemek ister misin?
Demek istediğim yani çok iyi yerlere öyle veya böyle geleceğiz diye düşünüyorum. Umarım da geliriz. Bu kadar yani.
Okey. Tüm bilgiler dediğim gibi açıklama kısmında mevcut olacak. Sunucu optimizasyon olarak 10 numara. FPS'te problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Hepinizi seviyorum.
Evet, zaten çünkü optimizasyona daha çok çalıştık sistemlerden daha çok. Oyuncular daha rahat etsin diye. Öyle yani.
Okey abi. <laughs> Okey. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.